Kapatabilir mi?
İşte soruyorum.
Bence kapatamaz.
Neden kapatamayız?
Neden kapatamaz? Şimdi ben bugün bir haber okudum, biliyor musun?
Evet.
Şimdi eğer ki Amerika'yı, Avrupa'yı istemiyorsak kapıları kapatacağız. Ne ürün vereceğiz, ne ürünü alacağız.
Evet.
Doğru mu?
Ambargo.
Ambargo. E peki şu anda biz Avrupa'dan mesela on tane ülke ne silah veriyor? Diyor ki ben silah veriyorum. O diyor ki ben yani sadece silahtan konuşuyor. Peki bunu ürünleri kapattığı zaman nasıl olacak? Mesela et olsun, mesela beyaz et olsun. He?
Ama Tarım Bakanı diyor ki et dediniz. En çok sığır Avrupa'da diyor, Türkiye'de diyor.
Türkiye'de mi? Nerede?
En çok sığır Türkiye'deymiş.
E Türkiye'de niye bu kadar pahalı o zaman?
Bilmiyorum.
Sebebini biliyor musun? Sebebi ne biliyor musun?
Evet abi.
Sebebi tamam mı? seksen milyonu eğer ki beş yüz bin tanesi zenginse, beş yüz bin tanesi diyorum ha.
Evet.
bir milyonu demiyorum. Anladın mı? yetmiş dokuz milyon beş yüzü eğer açsa burada bir sıkıntı var.
Yetmez.
Yetmez. Bugün nasıl? Bugün mesela ben böyle öğrendim. Mesela haberleri de çok izliyorum. Mesela son dakika haberlerini çok izliyorum. Eğer ki insan diyor ya ateş düştüğü yeri yakar. Eğer ki o insanların evine ateş düşerse, eğer ki evlat acısı yaşarlarsa, onlar da e, çünkü bugün mesela diyor ki biz savaşa gidiyoruz. Mesela savaşa gittiği zaman nasıl? Tamam savaşa gitti, benim başım gözümüzde, eğer ki Allah içinse, İslam içinse, Kur'an içinse hepimiz gidiyoruz. Doğru mudur abi?
An, bunu anlamadığım için desteklemiyorum seni.
Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız?
Müslüman
Benim senin dediğin değil, Kur'an'ın dediği olsun.
Ben Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
He. Niye Cumhur...
Sayın Cumhurbaşkanı, herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir, benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki benim olsun.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin, terbiyesiz kralı sensin.
Sensin terbiyesiz.
Burada kabadayılık yapma, benim canımı sıkma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Sen hemen. Abi la bak görüyor musun?
Konuşurken Erdoğan Erdoğan diye konuşacaksın.
Biz bu ülkede anlaşamayız.
Adam
Nasıl anlaşamayız bak. Adam ol oğlum, ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim.
düzgün konuş.
Sakin.
He, düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil.
Senin Cumhurbaşkanı.
Anladın? Değil.
Ver verme. Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
Hı. E, tövbe estağfurullah.
Sakin.
Dedi kuzey.
Amerika hiçbir şey yapamaz. Hiç korku yok.
İncirlik kapatılsın mı?
Kapatılsın abi. Ne yapılıyor? Amerika'ya reis çek, reis yapar, gerekeni yapıyor ya.
Yapar.
Sen